Merhabalar sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fincanda kadayıf yapımını göstereceğim. Tek porsiyonluk, sunumu şık, yapılışı çok kolay. İster iftara yapın, ister bayrama yapın. Büyük küçük herkesin seveceği bir tarif. Sevgili izleyiciler, şimdi yapımına geçelim. Öncelikle şerbetini yapalım. Bir tencereye 4 su bardağı şeker ve 4 su bardağı suyu alalım. Üzerinde bir dilim limon ekleyelim. Kaynadıktan sonra 5 dakika kaynatalım, soğumaya alalım. Tatlımız için 500 gram kadayıf gerekli. Uygun bir tepsiye kadayıflarımızı alalım, elimizle tel tel ayıralım. Fincanda kadayıf için ben 125 gram tereyağı kullandım. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı da sıvı yağ kullandım. Birbirine ekliyorum. Kadayıfımızın üzerine gezdiriyorum. İyice harmanlıyorum. Yağın kadayıfımızın her tarafına geleceği şekilde iyice harmanlıyoruz. Sevgili izleyiciler, hamurumuza yağı iyice yedirelim. Şimdi elimize uygun bir fincan alalım. Normal klasik Türk kahvesi fincanı. Kadayıfımızdan alıp bu şekilde yerleştirelim fincana. Ortasını açalım. Bolca ceviz koyalım içine. Sonra da üzerini kapatalım.
Parmaklarımızın ucuyla iyice bastıralım. Ters çevirip tepsimize dizelim. Bütün kadayıfımız bitene kadar bu işlemi tekrarlayalım. Bakın oldukça kolay yapılıyor. Diğer kadayıflar için de aynı işlemi tekrarlayarak kadayıflarımızı bitirelim. İçine ceviz yerine fındık, fıstık, istediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, tepsimiz tamamlandı. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında üzeri iyice kızarana kadar pişiriyoruz. İlk sıcaklığının çıkması için 3-5 dakika bekletip soğuk şerbetle buluşturuyoruz. Sevgili izleyiciler, daha önce de basma kadayıf yapmıştım. O da çok güzel oldu. Denemek isteyenler videomu izleyebilir. Bu da çok harika oluyor. Çok güzel, çok kıvamında bir tatlı. Servis tabağına alıp üzerine istediğiniz malzemelerle süsleyebilirsiniz. Kaymakla ya da dondurmayla da servis edebilirsiniz.
Sevgili izleyiciler, bir videomun daha sonuna geldik. Başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olursanız sevinirim.